Önce her yıl enerji değişiyor mu? Bu ne yani? iki bin yirmi ikinin bizim için ne önemi var?
Evet. Her yıl değil, her an değişiyor. Her dakika değişiyor. Her saniye değişiyor. <laughs> Feng Shui'nin en sevdiğim tarafı bu. Neden? Diyelim e, bizim Bornova'daki iş yerimiz eski bir Levanten Köşkü. İzmir'de. yüz seksen yıllık falan vardır. Bu bina her an, her dakika muhteşem enerjilere sahip miymiş? Her an çok iyi miymiş? Hayır, öyle bir şey desek yüzde yüz olabilir mi? Yani şu an oturduğun evinde kaç yıldır oturuyorsun mesela?
Ben on beş yıldır.
on beş yıldır çok güzel şeyler de yaşadın ama olumsuz şeyler de yaşadın.
Tabii canım.
Yani çok iyiydi, her an sana bolluk bereket getirdi desem buna inanabilir misin?
Evet. İnanma.
Aynen. O yüzden enerji e, her an değişiyor. Mekanlarımızdaki her şey de değişiyor. Yani hiçbir şey stabilde her an her dakika aynı olacak diye bir durum söz konusu değil. Bu yüzden enerjiler değiştikçe mekanlarımızda her anın o element dengesine göre sembolize ettiği bir element var. Çin astrolojisinde dedik ya mesela bizim de doğum tarihimizde e, ya da ben işte aylık etkilerde, işte senelik etkilerde falan da paylaşıyorum. Bunlara göre o enerjinin bizim e, mekanımızdakiyle dengesi nasıl? Yani diyelim bir e, dokuz geldi, yine bereket denk geldi. dokuz ateş elementini sembolize eder. Yani dokuzun elementi ateştir. Benim orada beş kaza bela yıldızım varsa, mesela eski evimde oturduğum giriş kapısına beş kaza bela vardı dedik. Kapıma dokuz denk geldi, bereket. O evet güzel, bereketliyim ama o beş kaza bela ile aslında ikisinin dengesinde bir olumsuzluk var. O ateş elementi yine beş kaza belayı tetikliyor mesela. Bir, onlara bakıyoruz. İki, tabii ki de dokuzun geliyor olması benim için bir tık daha böyle olumlu şeyler de yaratabiliyor. Yani her an, her dakika enerjiler değişiyor. Tabii bunun her an, her dakika bakmak çok mümkün mü? Hayır. Ee, genellikle şöyle mutlaka yaptığımız danışmanlıklarda bir senelik haritayı yorumluyoruz. Ondan sonra aylık etkilere göre ben zaten paylaşımlar yapıyorum. Oradan bir bakıyorlar şunu şuna göre değiştir diye. Ufak tefek düzenlemelerle aylık ve senelik enerjiye göre de yorumlama yapabiliyoruz. Yani haftalık yapanını çok öyle bir <laughs> kişiye bizler de dahil olmak üzere hani denk geldim diyemem. Yani haftalık günlük değiştirebilmek çok zor bir şey. Yani
Aylık da çok zor ya. Her ay eşyaların yerini mi değiştireceğiz yani?
eşyaların yeri değişmeyecek. Aslında bu çok ince bir çizgi. Ee, geçen bir danışanım e, şöyle bir kaygı yaşadı. Böyle her şeyi konuştuk ettik falan. Sonradan ben senelik iki bin yirmi iki etkilerini paylaşmıştım galiba. Ben de vazgeçtim. Niye dedim? Ben de her yıl bunu değiştiremem ki. Her ay değiştiremem, o kadar vaktim yok benim. Değil. Mekanın kendi yapılış tarihine göre yapılan haritası hayat boyu aynı. Hayat boyu dediğimiz ne? Bu mekanı yıktım, yeniden yaptım. Yıkılıp yeniden başlayıncaya kadar, yani bir kentsel yenileme sürecine girmediyse ya da çatısını yıkıp komple böyle yeniden yapmadıysa o mekanın kendi haritası orada hayat boyu devam ediyor. Ama benim Diğer etkilerim değişiyor. Yani nasıl ki dedik mekanın içinde yaşayanlara göre etkiler değişiyor. İyi ya da kötü. Zaman
Ha, kişinin haritası değişiyor. Yani onun için etkileniyor mu?
yok. Mekanın haritası değişiyor. Kişininki de değişiyor aslında.
Hmm.
Mekanın haritası da bu yıl güneybatıya diyorum e, bereket geliyor mesela ya da kaza bela denk geliyor. İşte o zaman ona göre bizim aldığımız ek önlemler değişiyor. Yani yaptığımız haritadaki düzenlemeleri komple yıkıp atmıyoruz ama onlara göre ufak tefek çözümler üretiyoruz. Ufak tefek e, desteklerde bulunuyoruz diyebilirim.
Mesela ne? Anlayacağız şimdi. iki bin yirmi iki için yapılacak desteklerden.
Şimdi bizim e, bu yıl mekanlarımızda güney yönünde bereket var mesela. Bereket dedik. Bu ne demek? Kapısı güney yönünde olanlar. Ee, o zaman onların daha böyle bu yıl e, hayatları biraz daha para açısından daha keyifli, daha huzurlu geçecek, daha olumlu olacak. E, böyle işleri daha kolay gidecek ve daha e, para kazandıran aktivitelerde bulunacaklar diyebiliriz.
Dış kapıdan bahsediyoruz değil mi? Giriş kapısı.
Dış kapı aynı. En önemli alanlarımız. Neden? Çünkü mekanın nefes aldığı alanlar orasıdır. Yani her alanda olumsuz yerler mutlaka söz konusu her evde. Çünkü dokuz tane uçan yıldız mutlaka bir yere denk gelecek dedik. Giriş kapısı ilk önceliğimiz. Eğer giriş kapısında olumlu bir yıldız varsa tamam. Mekanın içerisinde çok büyük zıtlıklar olmadığı sürece çoğunlukla her şey keyifli gider. İçeriye bir çözüm önerisinde bulunuruz zaten.
Dua ediyorum şu an.
<laughs>
Giriş kapım olumlu etkilerde olması için dua ediyorum.
Yani bu birazcık şeyle de ilgili, kişinin böyle şans dönemleriyle de ilgili. Genellikle e, böyle olumlu dönemden geçen kişilerin seçtiği şeyler zaten bizim için astrolojisine göre de olumlu ve olumsuz dönemlerimiz de var. Genellikle olumlu çıkıyor zaten.
Hmm.
Böyle zor süreçlerden geçtiğimizde biraz daha böyle zor tablolarla karşılaşıyoruz diyebilirim. Girişler o yüzden ilk baktığımız yerler. Ee, burada da senelik etkilerde de aynı şey geçerli. O yılın gündemini belirliyor aslında nelerin olduğu. Giriş kapısı e, güney yönünde olanlar bu yıl şanslı. Kuzey yönünde olanlar şanslı. Akademik başarı gelecek, bereket var. Özellikle mesela akademik çalışma yapanlar ya da işte e, çocuğuyla ilgili bir sınav vesaire gibi bir şeyi olanlar kuzey yönünü biraz daha aktive edebilirler. Kapıları bu yöndeyse güzel. Evin geneli bundan etkilenecek. Ama işte güney ve kuzey tarafında da benim için olumlu bir şeyler olsun istiyorsam, diyelim evimin kuzeyi salonuma denk geliyor. O zaman o alanı bol bol böyle açıp havalandırabilirim. Daha hareketli şeyler oraya koyabilirim. Ee, biraz daha benim için böyle bir aktive edilecek bir alan diyebilirim.
Ha, evinin güneyi veya kuzeyini de hareketlendirebilirsin o zaman.
Ee, evet.
Kapı gelmiyorsa bile.
Şimdi güneyde şöyle bir şey var. Bereket dedik dokuz. Normalde bereketi aktive edecek olan mekanlarımızda kullandığımız element ateş elementi, ağaç elementi.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi biz senelik etkiye göre düzenleme yaparken mekanın kendi haritasını bilmediğimiz için ateş kullanmayı çok tercih etmiyorum. Çünkü o alanda e, hukuksal problem olabilir, kaza bela olabilir, rekabet olabilir, e, şey olabilir, e, hastalık olabilir ve bunların hepsini ateş elementi aktive eden bir şey. Yani kaş yapayım derken bereket gelsin diye biraz göz çıkartmış olabiliriz biz. O yüzden e, biraz daha böyle küçük dokunuşlarla işte mekanı bu alandan havalandırmak. Zaten olumlu bir çiğ enerjisi girer. O alanı böyle bir aktive etmek, hareketlendirmek gibi şeyler tercih edebiliriz. Biraz daha işte e, hareketli objeleri bu alanda kullanmak. Yine onlar da tabii ki de olumsuz alanları da aktive eder ama ateş elementine göre bir tık daha e, sempatik kalabilir diyebiliriz. En güzel taraf kuzey. Neden kuzey? Akademik başarı ve gelecek bereketi aktive edecek elementimiz bizim metal ve su. Zaten benim kaza bela gibi olumsuz alanlarımda ihtiyacım olan da metal ve su. Yani evin kuzeyine, eğer giriş kapım bu alandaysa güzel, akademik başarı var zaten. Ee, ya da evimin kuzeyinde işte salonum varsa, mutfağım varsa bu alanlara ne olabilir? Metal bir duvar aksesuarı, metal bir e, obje, işte gri bir vazo e, ya da gümüş renkli bir aksesuar, bir ne bileyim masa süsü, masa aksesuarı olabilir. Ee, gümüş, dore, gri, beyaz, siyah, bunların hepsi metal elementini temsil eder. Siyah ve lacivert pardon su elementini temsil ediyor. İkisi de olur bu alanda da. Bu alanı biraz daha bunlarla aktive edebiliriz. Bunları gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Neden? Çünkü mekanımızda beş kaza bela olumsuzluk hissettiren herhangi bir şey olsa da onlara da çözüm olur. Yani ben hareketi aktive etmiş olurum, hem olumsuz alana da çözüm bulmuş olurum.
Hmm.
O yüzden kuzeyi aktive etmek güzel, böyle bol bereketli, e, akademik başarılı diyebiliriz.
Şey, çalışma masanı şu yöne koy.
Ev
Böyle bir şey okudum Elvan. Öyle bir şey var mı hani yılın enerjisini alabilmek için?
desteğini almak istiyorsak kuzey alanları, e, evin Feng Shui haritasını bilmiyorsak, Feng Shui haritasında da bir akademik başarının olduğu yere koyuyoruz zaten biliyorsak. Bilmiyorsak bu yıl kuzeyde böyle işte çocuğumuz eğer bir sınava hazırlanıyorsa, biz bu anlamda bir şeyler yapıyorsak, akademik anlamda bir çalışmamız varsa ya da işimiz için de olabilir, fark etmez illa yani kariyer başarısını gösteren bir alan. Kuzey yönünü bol bol kullanabiliriz iki bin yirmi ikide. Bu arada Çin takvimine göre elementler Şubat'ta değişir. Yani biz daha yeni Şubat ayında girdik iki bin yirmi ikiye.
Hmm.
Şubat'a kadar tüm bu enerjileri aktif olarak kullanabiliriz.
Sonra e, bizim evlerimizin merkezleri birazcık şey, olumsuzluk hissettiriyor. Bu merkezi nasıl? Bu arada bunları hesaplarken şey olarak hesaplıyoruz. Evin genelini hesaplamak gerekiyor. Bazen bana diyorlar ki işte yalnızca evin salonu için şey yapabilir miyiz? Çözüm üretebilir miyiz? Yalnızca evin salonuna bakabilir miyiz? Hayır, ev bir bütün çünkü. Yani benim nasıl yalnızca bir kolumu değerini ölçtürme şansım var mı? Hayır. Evi de bir bütün olarak düşünmemiz gerekiyor. Merkezini bulurken de evin böyle bir plan krokisini çizip şöyle bir sembolik ağırlık merkezini buluyor gibi e, düz bir plansa eğer daha kolay, ama girintili çıkıntılıysa birazcık orada o girintileri çıkıntıları yok etmek gerekebiliyor mesela.
Hmm.
O yüzden genellikle kare planlar Feng Shui'de daha çok sevilir. Daha stabil, daha düzdür. Bir kare plan ya da çok ince uzun olmayan dikdörtgen planlar daha iyidir. Evin merkezini o şekilde böyle ağırlık merkezi bulur gibi bulabiliriz. Evin bu merkezinin olduğu alanda da iki bin yirmi ikide beş kaza bela var. Burası bizim için olumsuz bir alan. Ne yapmalıyız? Genellikle mesela ince uzun bir şeyse, e, mimari planımız varsa, bizim krokimiz varsa, karesi zaten tam orta göbeği. İnce uzunsa da genellikle böyle şeye denk gelir. Koridora, koridorun tam orta alanına gibi denk gelir böyle. Bu alanlarda e, metal bir su elementi kullanmamız gerekiyor. Yani e, yine az önce akademik başarı için bahsettiğimiz gri, gümüş, işte koridoruma denk geliyorsa benim bir metal bir duvar aksesuarı koyabilirim mesela. Ya da yere halıya serdiğim, halı olarak kullandığım şey gri, beyaz, siyah olabilir. Ee, bunlarla destekleyebilirim. Aynı zamanda beş kaza belanın en klasik çözümü de metal rüzgar çanıdır. Bu alana böyle bir rüzgar çanı koymakta fayda var.
Hmm.
Eğer seviyorsak e, oradaki olumsuz enerjiyi de yok eder. Aynı zamanda e, şey de kullanabiliriz. Şeffaf, yuvarlak bir kase, kavanoz olabilir. İçinde su e, ve kaya tuzu ve altı tane metal para. Bu da bizim oradaki olumsuz etkiyi, o beşin negatif etkisini, hastalığın olduğu alanları da bu yıl Güneybatı'da orada da bunu kullanabiliriz. Oradaki negatif etkiyi çeker. Ama o suyu böyle belirli periyotlarda kontrol etmek lazım. Çünkü böyle bir rengi kötü olacaktır. Biraz böyle bir kararmaya başlayacak, çamurlanmaya başlayacak. O zaman onu bir o suyu şey yapmak lazım. Değiştirmekte fayda var o dönemlerde onu.
Hmm.
Ee, merkezimiz dedik beş kaza bela. Güneybatı'da hastalık var bu yıl. Güneybatı yönünü. O tarafı çok kullanmamak e, daha iyi. Eğer bu alanda e, aktif kullandığımız bir yer varsa siyah, lacivert önceliğimiz. Böyle bir klasik yöntem altılı Çin parası vardır. E, onu kullanmakta fayda var. Ama bazı şeyleri seçerken de ben hep şey diyorum. <clears throat> Şimdi altılı Çin parası mesela şöyle küçük bir şey, küçük bir obje. Şimdi benim yatak odama diyelim güneybatıda hastalık yıldızı denk geliyor dedik bu yıl. Yatak odam güneybatıda. Ee, bir otuz metrekare yatak odam varsa benim büyük bir alanım varsa ya da yirmi metrekare de olur. O küçücük obje orası için birazcık küçük kalacaktır. Yani böyle sembolik bir şey olacaktır. O yüzden gözle görülür bir böyle siyah obje. Siyah bir puf olabilir mesela yatak odasındaysa. Ee, ya da duvara asacağımız siyah lacivert böyle grili bir tablo gibi bir şey olabilir. Yani o mekana baktığında böyle küçük değil de gözle görülür bir şey olması mekansal olarak o dengeyi sağlamakta daha iyi olur düşüncesindeyim. Çok küçük çözümler böyle benim içime çok sinmiyor diyebilirim açıkçası. Çok büyük bir alandaysa. Sonra bu yıl e, batıda yedi rekabet var. Özellikle mesela giriş kapısı iş yerlerinin batıdaysa dikkatli olmakta fayda var. E, kuzeybatıda da hukuksal problem yıldızı var.
Ya güzel yıldızlar nerede?
Geliyorum parça parça.
Bu ne ya?
Şimdi batıda ama ilk önce olumsuzlukları çözelim ki
Doğru, çözelim. Mühim olan çözmek zaten ya, hayatta olumsuzluk yok mu? Var. Harikasın.
çözdüğümüz bir problem yok. Batıda rekabet, kuzeybatıda da hukuksal problem dedik. Bunların ikisinin çözümü de ağaç elementidir. Bu alanlarda mavi, yeşil, kahverengi ağaç elementinin rengidir. Mavili, yeşilli bir şeyler kullanabiliriz. Ağaç malzeme kullanabiliriz. Ahşap mobilyalar kullanabiliriz. Bunların hepsi bizim bu alanda hukuksal problem ve rekabet etkisini azaltan şeyler olacaktır. Aynı zamanda bunun klasik yönteminde e, şeffaf bir vazoda üç dal bambu ile birlikte.
Hmm.
Ama tabii bu yine orantısal olarak baktığımızda işte kocaman bir yer varsa, geçen eğitimde e, şeylerim var, öğrencilerim vardı. Mimar bir arkadaşımızın ofisinde öyle. Yedi rekabet denk gelen yere ya da hukuksal problemde hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Giriş hemen bir tane şeffaf, şeffaf vazoda üç dal bambu koydum hocam dedi. Ama mesela kocaman bir giriş alanı şu kadar bir şey. E, vazoda üç dal bambu.
Hmm.
Küçük yine baktığımız şeyle birlikte orantılı olması gerekiyor. Ya da gözle görülür bir yerde olması gerekiyor. Onu unutmayalım. Ona göre boyutlandıralım mutlaka. Sonra olumlu şeylerden e, aşk yaratıcılık yıldızı. İlişkilerimizi nasıl aktive edeceğiz bu yıl? Bizim için en önemli şeylerden. Şimdi dört aşk yaratıcılık yıldızı Güneydoğu yönünde bu yıl.
Ama aşk yaratıcılık yıldızının şöyle bir şeyi var. Şimdi biz güncel içinde bulunduğumuz dönemler aktif enerji dedik. Onları güçlendirmeye ihtiyaç duyuyoruz. Ama geçmiş dönem periyotları da biz şu an sekizinci periyottayız, dokuzuncu periyoda geçiyoruz. dokuz rakamı önemli dedik ya. dört de bir geçmiş dönem periyodu. O yüzden onu nötrlemeye ihtiyacımız oluyor element dengesine göre. Bu alanlarda kullanacağımız şey de ateş ve toprak elementi. Yani evimizin güneydoğusunda daha böyle ateş elementini kullanabiliriz. Ama tabii ki de burada ne olduğunu da yine ateş elementi için her zaman söyledim. Bu alanda hangi uçan yıldız olduğu da bizim için çok önemli. O yüzden ateş biraz bilmiyorsak riskli olabilir. Peki ne yapabiliriz? Bu alanda güzel bir, bize mutlu bir ilişkiyi temsil eden bir aşk köşesi gibi bir köşe oluşturabiliriz.
Hmm.
İşte böyle bir e, aile fotoğrafı, partnerimle olan fotoğraflarım, ilişkimi güçlendirmek istiyorsam, e, ailemle olan fotoğraflarım, bu alanda işte bana baktığımda mutluluğu ve mutlu bir e, çifti sembolize eden objeler, e, işte kadın ve erkek figürü, aksesuarlar. E, ama dediğim gibi bunlar mutlaka işte sırt sırta vermiş olmaması lazım. Baktığınızda size mutluluğu hissettiriyor. Yakın temas halinde hani uzak kalmış olmaması lazım. Yani böyle e, mutlu bir e, baktığınızda ay ne güzel ne ponçik bir çift dediğimiz bir şey olması lazım bunları kullanırken mutlaka. Özellikle evin güneydoğusunda işte yalnız kadın figürü, yalnız adam figürü, böyle mutsuz tablolar, mutsuz insan tabloları iki bin yirmi iki boyunca bizim e, ilişkilerimizde birazcık güçlük yaratır. O yüzden bu alanı olabildiğince her şeyi çift çift koyabiliriz. Bir duvarımız varsa bu alanda dediğim gibi ben hep şey yapıyorum, hemen e, dört aşk yaratıcılığının olduğu duvara hadi dön buraya aile fotoğrafları, sevgilinle fotoğraflarını koyalım. Eğer yoksa da en azından sana mutluluğu hissettirecek e, bir köşe yap ve buraya sana iyi gelecek tüm şeyleri. Klasik yöntem şeydir, mandarin ördekleridir. Çin'de iki tane küçük böyle e, şey ördek. Bunlar şeymiş, hayat boyu e, tek partner yaşıyor.
Hmm.
Bir ölse bile. O yüzden Çin'de e, aşkı sembolize eden bir şeydir. Onları koyarlar genellikle. Öyle bir şey de olabilir. <clears throat> Öyle bir alan.
Şu filler vardı ya, herkes bir ara bir fil koymuştu büyükten küçüğe doğru falan. O doğru mu?
Bir evet, bereketi sembolize eder. E, hangi alanda kullanılacağı önemli dediğim gibi. Ve bir de kullandığımız şeylerin sayıları da çok önemli. Çünkü mesela üç dal bambu diyoruz. Neden üç dal bambu diyoruz? üç ağaç, ağaç elementinin sayısı. O yüzden orada ağaç elementine ihtiyacımız var. O yüzden üç tane kullanmamız gerekiyor. dört ağaç elementi. Ama ben orada beş tane kullanırsam farklı bir elementi aktive etmiş oluyorum. O yüzden o işte yani fillerde de ya da başka bir şeyde de her şeyi koyduğumuz yerde hangi element var ve hangi uçan yıldız var ona göre sayısına, rengine, cismine ona göre karar vermek gerekiyor. Yoksa filler kötü değil. Ee, hani onlar da zaten bereketi temsil eden şeyler olduğu için tabii ki de kullanabilir, sıkıntı değil.
Hı hı.
Evet, Güneydoğu böyle dedik.
Yani
Devam ediyorsun galiba, değil mi?
her şeyde mutlaka ilk önce size ne hissettirdiği önemli.
Hmm.
Evet, atıyorum e, kimisi de fil hiç sevmez mesela. Baykuş hani herhangi bir sıkıntılı olan bir şey değildir. Annem buralardaysa annem de asla kullanmak istemez mesela. Yani hani baykuşlu bir tişörtüm var, onu giydiğimde bile böyle böyle bakıyor.
Hmm.
O yüzden sizin ne hissettiğiniz, o eşyaların size ne hissettirdiği en önemlisi. Ve e, genellikle şöyle bir sıkıntı oluyor bizde. İşte kayınvalidem getirdi bu eşyayı. Ama
Hiç sevmem. O yüzden. Ben çok severim kayınvalidemi bu arada. Ama hani mesela
ben diyorum ama hani böyle size olumsuzluk hissettiren bir şey kendi anneniz dahi verse, arkadaşınız da verse, eşiniz, dostunuz da verse, karşılaşıyorum, bunu kaldıralım buradan ama ayıp olur şimdi diyor. En son ne zaman geldi evinize diyorum bunu veren arkadaşınız. Zaten pandemi var, kimse kimseye doğru düzgün gitmiyor ki yani. E, üç yıl olmuştur. Ya diyorum üç yıldır evine <laughs> gelmeyen insan için neden bunun olumsuzluğunu yaşıyorsun, olumsuzluğunu çekiyorsun? O yüzden
ya kırıldı dersin, bir şey dersin kardeşim, ne olacak yani?
önce biraz mekanlarımızda bencil olmak gerekiyor biz. Ben ne hissediyorum?
Hmm.
Ben seviyor muyum? Ben bununla mutlu muyum? Bana ne katıyor? Onları düşünüp tüm böyle evimizdeki objelerin hepsine bir bakıp ona göre yeniden revize etmekte fayda var. Şöyle bir dipnot ekledik. Ve e, Güneydoğu yönü tartışma öfke. Bu alanda da birazcık sıkıntılı şeylerimiz var. Ateş elementiyle ve toprak elementiyle burası da nötrleniyor. Ateş biraz riskli olduğu için toprak elementi beş tonları falan daha şey. E,
Arkadaşlar Elvan kimseye şöminesini yaktırmıyor. Haritanıza bakmadan şömine yakamazsınız ya.
evet.
Bitti.
Şömine birazcık sıkıntı. Ama onun yerine işte diyoruz ki onları bereket böyle açalım, kapıyı bacayı havalandıralım, bol sirküle edelim, oradan girip çıkalım, giriş kapısıysa mesela, balkonlar varsa, aktif alanlara çıkabiliyorsak, e, onlarla aktive etmek daha şey, ateş birazcık sıkıntılı bir element olduğu için. Ama dediğim gibi güney bu yıl önüm, olumlu yönlerimiz. Güneyde bereket var. Kuzeyde e, akademik başarı var ve kuzeydoğuda diğer bereket, sekiz bereket yıldızımız var. Burası da olumlu bizim için. Burayı da bol bol aktive edebiliriz. Güney, e, kuzey ve kuzeydoğu yönlü bol bol böyle bu alanlarda oturalım, müzik açalım, bu alanları aktive edelim. Ocağımız buradaysa, mutfağımız buradaysa bol bol şey yapalım, yemekleri yapalım, ocakları aktive edelim.
Dans edelim.
İşte yatak odamız buradaysa bu da güzel, bizim için daha olumlu enerjiler demektir. Aktif alanların bu alanlarda olması bizim için güzel, keyifli. Yani dört tane olumlu alanımız var. Güney, kuzey, kuzeydoğu ve güneydoğuda aşk ve ilişkilerimiz için aktive edebileceğimiz bir alanımız bu yıl.
Çok teşekkür ederim Elvan. Ya benim için inanılmaz keyifli bir yayın oldu.
Rica ederim.
Not ettim, dikkat edeceğim.
Evet.
Evimin haritası da iyi çıksın diye duaya başlıyorum şu anda. Arkadaşlar e, çok teşekkür ederim sana. Ben hayatımın bir dönüşüm noktasındayım. Takipçilerimle de süreci paylaşacağım. Sosyal medyamda da paylaşacağım. E, Elvan da bir gelip bir göz atacak oraya.
Ee, şöyle, her proje benim için çok büyük bir heyecan oluyor. Neden? Çünkü e, özellikle anlatırken böyle çok şey oluyorum. Güzel bir şeyler olsun ki, çünkü olumlu düşünmenin enerjisine çok çok inanıyorum ve her şeyden önemlisi bu. Yani Feng Shui yapıyor olsak da evet biz yeni bir yola giriyoruz ve bu her şey güzel olacak diye düşünüyor olmak gerekiyor. Olumsuz bir şeyle karşılaştığımızda bu defa sizin enerjinizi bozuyor olmak benim için kötü. Ama olumsuz diye bir şey yok. Her mekanın olumlu yönleri var.
Yok.
Her alanın olumlu yönleri var. Aynı işte az önce bahsettiğimiz gibi dokuz tane yönümüz var. dört tanesi olumlu mesela bu yıl enerjilerine baktığımızda. Bu dört yönü aktive etmek bizim için önemli. Ama olumsuz olanda da herhangi bir sıkıntımız yok. İşte mesela rekabet dedik, hukuksal problem dedik. Bu alanda da çözüm ürettiğimizde tamam, onun olumsuzluğunu götürüyoruz. Şöyle bir artımız var artık hepimiz için. O olumsuzluğun farkındayım ve ben bunu düzenleyebiliyorum. Bitti. Artık olumsuz benim için sıkıntı değil.
Ben sevgili Elvan'ın bana bütün tavsiyelerini de onun da izniyle paylaşacağım arkadaşlar. Göstereceğim size. Sonra da izleyeceğiz bakalım benim hayatım ne oluyor Elvan. Sorumluluğun çok büyük. An an anlatırım ona göre.
Heyecan.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir yayın oldu.
Ben,
Herkese katkısı olsun inşallah.
yani benim için de çok keyifli bir sohbetti. Umarım herkese faydası olur. Ee, dediğim gibi bana her zaman ulaşabilirler her türlü soru için. Ee, seve seve.
Peki bir şey, son bir şey soracağım. Böyle hani evlerini yaptıktan sonra ya da verdiğin tavsiyelerden sonra değişen, dönüşen, seni çok şaşırtan e, şeyler yaşıyor musunuz?
Şöyle tabii zaten çoğunlukla bir kere en başta benim bu yola girmiş olmamın sebebi mekanlarımdaki e, denk gelmeleri ve sıkıntıları gördükçe hayatın daha kolaylaşmasını sağlamak. Aynı şekilde iş yerlerim için de geçerli. En güzel örneği eşim tamamen analitikçidir ve hiçbir şekilde yani ver Excel'i, Excel'de hayat boyu yaşasın ve her şeyini orada planlasın diye. Onun böyle bir şeye inanabiliyor olması çok mümkün değildi. İlk Manisa'daki evimizde benimle dalga geçerken İzmir'e taşındığımızda böyle şeydi. Baktın değil mi? Nasıl Feng Shui'si? Tüm arkadaşlar falan şey diyor böyle, mutlaka bir Elvan bir baksın, size bir baksın ne var ne yok diye.
Hmm.
Ee, danışanlarımdan da kendi çevremden de gördüğüm gerçekten olumlu alanlarda ya da sonrasında düzenlediğimiz mekanlarda da gerçekten güzel enerjiler e, sahibi olmak. E, mesela Muğla'da çok sevdiğim bir arkadaşım var. Onun e, mekanına baktığımda aşk, yaratıcılık yıldızları böyle o kadar güzel, o kadar aktif alanlardaydı ki e, böyle birkaç ay konuşmadık. E, evlenir evlenmez hemen çocuk yaptı.
Çünkü güzel alanlar, böyle danışanlarım var. Ee, hani bu alan illa bu konuda mekan düzenlemesi her şeyi değiştirecek demiyorum. Ama genellikle olumlu enerjiler denk geldiğinde böyle bir bakıyorum. Hop Elvancığım ya hadi çocuk odası lazım. Bir de buraya bir bakalım diyoruz. İşler için aynı şekilde şirketlerde güzel e, düzenleme oluyor. Yani yalnızca mekanlarımız derken evimiz değil, iş yerleri de artık çok önemli. Ee, yüzde seksen doksan olasılık hep olumlu etkiler alıyorum ki çoğu danışanım zaten e, iyi bir arkadaşım oldu. Ve yalnızca bir kerelik değil, her yıl senelik enerjileri, aylık enerjileri ya da evlerine her türlü şeyi alırken bunu ne yapalım, şunu şöyle mi alalım diye mutlaka irtibatta oluyoruz. Onlarla böyle uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. O yüzden hayatlarının birçok şeyine tanık oluyorum diyebilirim aslında yüzde seksen doksan olasılık.
Ne mutlu. Çok teşekkür ediyoruz sana. Artık hepimizin arkadaşısın ona göre. Sosyal medyadan takipçilerini arayınca bana e, özel iltimas istiyoruz.
Olabilirse yani e, o, o sorular oldukça ben de çok mutlu oluyorum. Faydam dokundukça, çünkü bu bilgiler faydalı oldukça güzel. Diğer türlü bir anlamı yok. E, hepimiz bunun faydasını yaşadıkça hepimiz için senin hayatında olan güzellik mutlaka dönüp dolaşıp benim hayatıma etkisi oluyor. Ee, onun çok enerjisine inanan bir insanım. Yani birinin hayatına bir güzellik kattığında o fazlasıyla sana dönüp dolaşıp gelecek. O yüzden benim için her bilgi e, faydalı olabildiği daha çok mutluluk kaynağı.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seneye tekrar bir yayın. Mutlaka iki bin yirmi üçte ne olacak?
<laughs> Süper.
Görüşmek üzere. Sevgiler. Mekan enerjilerini nasıl kullanırız? Nasıl en doğru şekilde en yüksek enerjiden verim alırız?
Her şey ters gider. Ya hiçbir iş yaptık, yolunda gitmedi, bir türlü huzurla anlaşamıyoruz vesaire dediğimiz mekanlar. Ev seçerken neye dikkat etmeliyiz? Bir,
Bu internetteki yanlış bilgilere karşı yanlış bir enerjiyi aktive edersiniz. Aman dikkat diyorsun hatta. Nasıl bir hata yapılabilir ya da neye mal olur o?
evin merkezinin olduğu alanda da iki bin yirmi ikide beş kaza bela var. Burası bizim için olumsuz bir alan. Ne yapmalıyız? Bu yıl çocuğumuz eğer bir sınava hazırlanıyorsa, biz akademik anlamda bir çalışmamız varsa ya da işimiz için de olabilir.
iki bin yirmi iki için yapılacak destekler.